Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm. Derdini ağlarken yanan bir muma ipek saçlarını elimle ördüm ve bir kement gibi taktım boynuma. Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm. Leyla! Leyla gözlü bir çöl ahusu. Saçları bahtından daha siyahtır. Kurmuş diye sevda yolunda pusu. Döktüğü göz yaşı çektiği ahtır. Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu. Bir damla inciydi kirpiklerinde. Aşkın ızdırapla dolu rüyası. Bir başka güzellik var kederinde bir başka alem ki ruhunun yası sessiz incileşir kirpiklerinde